sıfır derecedeki X ideal gazının basınç hacim değişimi grafiği aşağıda verilmiştir. X gazının kütlesi dört gram olduğuna göre X'in mol kütlesi kaç gram bölü moldür? Şimdi burada basınç hacim grafiğinde herhangi bir noktayı seçip P V N R T'de yerine yazarak molünü bulabiliriz. P V eşittir N çarpı R çarpı T. Diyelim ki herhangi bir nokta, örneğin şu noktayı seçelim. Bu noktada basıncı bir virgül altı A T M, bir virgül altı çarpı hacmi iki virgül sekiz litre, iki virgül sekiz eşittir N çarpı R'yi de burada yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç seçeriz çarpı sıcaklıkta sıfır derece, sıfır derece iki yüz yetmiş üç Kelvin'dir. iki yüz yetmiş üçler birbirini götürdü. Burada iki virgül sekiz ile yirmi iki virgül dört arasında bire sekiz oran var. bire sekiz. N burada bir virgül altıyı sekize bölersek bir virgül altı bölü sekizden sıfır virgül iki olarak bulabiliriz. Yani burada X gazının molü sıfır virgül iki mol. Şimdi N eşittir M bölü M A'dan mol sayısı sıfır virgül iki eşittir. Kütlesi dört. Kütlesi dört bölü M A. M A eşittir dört bölü sıfır virgül iki. on ile çarpalım her iki tarafı. kırk bölü iki. kırkı da ikiye bölersek yirmi. Cevap A şıkkıdır. Hacmi iki virgül yirmi dört litre olan sabit hacimli kapalı bir kapta iki yüz yetmiş üç derecede on gram neon gazı bulunmaktadır. Buna göre kaptaki gaz basıncını bir A T M'ye düşürmek için kaptan kaç gram neon gazı uzaklaştırılmalıdır? Şimdi ilk durumda neon gazı uzaklaştırılmadan önceki durumdaki basıncı bilmiyoruz ancak buradaki değerler üzerinden hesaplayabiliriz. Bir P V N R T yazalım. P V eşittir N R T. Basıncı bilmiyoruz. P çarpı hacim iki virgül yirmi dört litre. iki virgül yirmi dört eşittir. Mol sayısı da on gram neon. bir molü yirmi gram olduğuna göre N eşittir M bölü M A'dan on bölü yirmiden bir bölü iki sıfır virgül beş mol. on gram neon sıfır virgül beş moldür. sıfır virgül beş çarpı R değerini burada yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç seçelim. Sıcaklık iki yüz yetmiş üç derece, iki yüz yetmiş üç derece beş yüz kırk altı Kelvin'dir. iki yüz yetmiş üç ilave ettik. Yani iki çarpı iki yüz yetmiş üçtür. Buradan iki yüz yetmiş üçler birbirini götürsün. iki ile sıfır virgül beşin çarpımı birdir. Bu da birbirini götürsün. P bu durumda yirmi iki virgül dört bölü iki virgül yirmi dörtten on olarak bulabiliriz. Yani ilk durumda basınç on A T M'ymiş. Basıncı on A T M'den bir A T M'ye düşürmek için kaç gram neon gazı kaptan uzaklaştırılmalıdır diyor. İlk durum için bir P V N R T yazalım tekrardan. P bir V bir N bir R T bir. Bir de bu neon gazı uzaklaştırıldıktan sonraki durum için bir P V N R T yazıp birbirine oranlayalım. N iki R T iki.
Şimdi iki virgül yirmi dört litrelik sabit hacimli bir kaptaydı. Dolayısıyla hacim ilk durum ve son durumda aynı. Basınçta değişiklik var. Mol sayısında değişiklik var. R değeri sabit. Sıcaklıkta, sıcaklıkta herhangi bir değişiklik yok. Sıcaklık da aynı. Dolayısıyla P bir bölü P iki eşittir N bir bölü N iki. İlk durumdaki basıncımızı on A T M olarak bulmuştuk. on bölü son durumdaki basıncımız bir A T M oldu. bir eşittir. İlk durumdaki molümüzü sıfır virgül beş mol olarak bulmuştuk. Son durumdaki molümüzü buradan bulacağız. N iki buradan eşittir sıfır virgül beş bölü ondan sıfır virgül sıfır beş mol. Şimdi sıfır virgül sıfır beş mol kaç gram onu bulalım. Yani son durumdaki molü sıfır virgül sıfır beş molmuş. Şimdi bir mol neon gazı yirmi gram olduğuna göre sıfır virgül sıfır beş mol kaç gramdır? Burada sıfır virgül sıfır beş ile yirmiyi çarparsak yirmi çarpı beş yüz iki virgül geri geldik. Yani bir grammış. Şimdi ilk durumda on gram neon gazı vardı. Son durumda bir gram var. Onu bulduk. Ama bize diyor ki kaç gram neon gazı uzaklaştırılmalıdır? on gramdan bir grama düşmek için on eksi birden dokuz gram neon gazı uzaklaştırılmalıdır. Dolayısıyla cevap E şıkkıdır. Aynı koşullarda iki farklı ideal pistonlu kapta bulunan X ve Y gazlarının hacimleri birbirine eşittir. Şimdi aynı koşullarda demek ne demek? Demek ki basınç ve sıcaklık koşulları aynı. İdeal pistonlu sistemler olduğu için dış basınç neyse iç basınç da odur. E buradaki dış basınç X'in üzerindeki dış basınçla Y'nin üzerindeki dış basınç aynıdır. Çünkü aynı koşullarda bulunuyor. Dolayısıyla Y'nin de iç basıncı aynı olacağı için dolayısıyla X ve Y'nin basıncı aynı. P X eşittir P Y. Aynı zamanda hacimleri de birbirine eşitmiş. Dolayısıyla V X eşittir V Y. Aynı zamanda aynı koşullarda oldukları için sıcaklıkları da birbirine eşit. T X eşittir T Y. Şimdi bir P V N R T yazdığımız zaman P V eşittir N R T. Bu iki gazın basıncı aynı, hacmi aynı, T'si aynı, R zaten sabittir. Dolayısıyla mol sayıları da aynı olmak zorundadır. Yani X'in molü ile Y'nin molü bu durumda aynıdır. Şimdi gazların yoğunlukları arasında da D X eşittir dört D Y ilişkisi olduğuna göre hangileri doğrudur diyor. Ortalama kinetik enerji sadece sıcaklığa bağlıdır. Sıcaklıkları aynı olduğuna göre ortalama kinetik enerjileri aynıdır. Doğru. Kütleler arasındaki ilişki. Şimdi D eşittir D X eşittir M X bölü V X. Yani D eşittir M bölü V. Y için de yazalım. D Y eşittir M Y bölü V Y.
Şimdi burada Y'nin yoğunluğuna mesela D dersek X'in yoğunluğu dört D'ymiş. Y'nin yoğunluğuna D dersek X'in yoğunluğu dört D. Eşittir M X bölü hacimleri zaten ikisinin de aynıydı. Hacim V olsun. V eşittir M Y bölü V. Dolayısıyla M X buradan ne geliyor? M X eşittir dört çarpı D çarpı V. M Y ne geliyor peki? D çarpı V. Yani X'in kütlesi Y'nin kütlesinin dört katı. X'in kütlesi Y'nin kütlesi dört katı ama burada Y'nin kütlesi X'in kütlesinin dört katı diyor. Tam tersi olacaktı. dört burada olacaktı. Dolayısıyla iki yanlış. Birim hacimdeki tanecik sayısı fazla olan X'tir diyor. Şimdi bunların zaten hacmi aynı. Örneğin V burada bir olsun. İkisi de bir litrede ve ikisi de eşit molde olduğu için ikisi de örneğin molde bir olsun. İkisi de bir litrede bir mol. Yani birim hacimdeki tanecik sayısı burada eşit. X veya Y'nin fazla değil. Dolayısıyla üç de bu durumda yanlış. Dolayısıyla sorunun cevabı yalnız bir A şıkkıdır. Kinetik gaz teorisi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? İdeal gaz davranışını açıklamada kullanılır. Doğru. Kinetik gaz teorisi ideal gazlar için varsayımları ifade eden teoridir. İdeal gaz davranışını açıklamada kullanılır. Gaz tanecikleri rastgele, her yöne ve sürekli doğrusal olarak hareket ederler. Hatta buna Brown hareketi denir. Bu kinetik gaz teorisinde yer alır. Doğru. Teoriye göre ideal gazların öz hacimleri bulundukları kabın hacminin yanında ihmal edilir. Evet, gazlar bulunduğu kabın hacmi neyse o kabul ediliyor. Kendi öz hacmi bunun yanında, kabın yanında ihmal ediliyor. Doğru. Teoriye göre ideal gazlardan tanecikler arasındaki zayıf etkileşim gücü fazla olanın uyguladığı basınç daha azdır diyor ama kinetik teoriye göre gaz tanecikleri arasındaki etkileşim yok denecek kadar azdır. Dolayısıyla gaz tanecikleri arasındaki etkileşimler gerçekten de yok denecek kadar azdır. Kinetik teoride direkt yok kabul edilir. Tanecikler arası etkileşim yok kabul edilir. Dolayısıyla etkileşim gücü fazla olanın uyguladığı basınç daha azdır diye bir ifade kinetik gaz teorisinde yoktur. Gaz taneciklerin ortalama kinetik enerjileri mutlak sıcaklıkla doğru orantılıdır. Sıcaklık eğer aynıysa tüm gazların ortalama kinetik enerjisi aynıdır. Kinetik gaz teorisine göre. Dolayısıyla E şıkkı da doğrudur. Aynı koşullar altında bulunan iki ayrı kaptaki X ve Y ideal gazların yayılma hızları arasında X'in hızı Y'nin hızının iki katı ilişkisi vardır. Buna göre X ve Y gazları ile ilgili hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi iki gazın hızları arasındaki oran mol kütlelerinin kareköküyle ters orantılıdır. Yani X'in hızının Y'nin hızına oranı karekök içerisinde eşittir. Karekök içerisinde Y'nin M A'sı bölü X'in M A'sıdır. Yani ters orantılıdır. X'in hızı buraya yazılır. M A'sı tersine yazılır. Y'nin hızı buraya, M A'sı tersine yazılır karekök içerisinde. Şimdi X'in hızı Y'nin hızının iki katıydı. Dolayısıyla X'i V X gördüğüm yere iki V Y yazabilirim. Şuraya iki V Y yazalım. Bu durumda V Y'ler birbirini götürür. iki eşittir karekök içerisinde M A Y bölü M A X. Her iki tarafın karesini alırsak karekökten kurtulmak için karesini alalım. Karesini alalım. Kare karekökü götürdü. Dolayısıyla dört eşittir M A Y bölü M A X. M A X. Dolayısıyla M A Y eşittir dört çarpı M A X. E dolayısıyla bu doğru. Kesinlikle doğru. Gazların ortalama kinetik enerjisi yalnızca sıcaklığa bağlıdır. Aynı koşullarda dediğine göre basınç ve sıcaklığı aynı anlamına gelir. Sıcaklıkları aynı olduğuna göre gazların ortalama kinetik enerjileri de aynıdır. Dolayısıyla bu da kesinlikle doğrudur. Hacimleri arasında V Y eşittir iki V X. Şimdi bu iki gaz için bir P V N R T yazalım. P V N R T. Şimdi bu iki gazın sıcaklıkları aynı, basıncı aynı, R de aynı, ancak iki ayrı kapta diyor. Bu iki ayrı kabın hacmi eşit de olabilir, büyük de olabilir, küçük de olabilir. Burada mol sayısı da doğru orantılı olarak değişecektir. Bununla ilgili hiçbir bilgi vermediği için bunu bulamayız. Dolayısıyla kesinlikle doğrudur diyemeyiz. Bu durumda cevap bir ve iki C şıkkıdır. Bir X ideal gazının iki farklı sıcaklıktaki molekül sayısı molekül hızı grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi grafiğe baktığımız zaman T bir sıcaklığındaki eğri bu şekilde. T iki sıcaklığındaki eğri de, yani yeşil eğri de açık bir şekilde molekül hızı daha fazla. Ve sıcaklık arttıkça, sıcaklık arttıkça hız artar. Mutlak sıcaklık arttıkça molekül hızı artar ki grafikten de bunu görebiliriz. Aynı zamanda kinetik enerji, kinetik enerji sıcaklığa bağlıdır. Sıcaklık arttıkça, sıcaklık arttıkça kinetik enerji de artar. Dolayısıyla sıcaklıkları arasındaki ilişki T iki büyük T bir şeklindedir. Doğru. Ortalama kinetik enerji T bir sıcaklığında daha büyüktür diyor. Ancak T ikide sıcaklık daha fazla olduğu için T ikide kinetik enerji daha büyüktür. Bu yanlış. T iki olacaktı. Ortalama hız T iki sıcaklığında, T ikide sıcaklık daha büyük olduğu için daha büyüktür. üç de doğrudur. Dolayısıyla son cevabı bir ve üç D şıkkıdır. X ve Y gazları kapiler cam borunun her iki ucundan aynı anda gönderiliyor. Gazlar ilk defa A noktasından yüz santimetre uzaklıkta karşılaştığına göre ifadelerinden hangileri doğrudur? A noktasından yüz santimetre uzaklık diyelim ki şura olsun. Şurası yüz santim.
E geri kalan tamamı beş yüz santimetre olduğuna göre geri kalan kısım dört yüz santimetredir. Dolayısıyla X yüz santimetre alana kadar Y dört yüz santimetre almış. Yani X'in hızına örneğin V dersek Y'nin hızına bu durumda dört V dememiz gerekir. Çünkü dört katı kadar hızla burada mesafeyi alıyor. V'ye dört V. Şimdi buna göre sıcaklıklar aynı ise, sıcaklıklar aynı ise o zaman hızlar arasındaki oran, yani X'in hızının Y'nin hızına oranı eşittir. Karekök içerisinde Y'nin M A'sının X'in M A'sına oranıdır. Hızlarla molekül kütlelerinin karekökü ters orantılıdır. Şimdi X'in hızına V dedik. V bölü Y'nin hızına dört V dedik. Eşittir karekök M A Y bölü M A X. V'ler birbirini götürdü. Her iki tarafın karesini alırsak karekökten kurtulmak için kare karekökü götürdü. bir bölü dördün karesi bir bölü on altı eşittir M A Y bölü M A X. Şimdi buradan da M A X eşittir on altı çarpı M A Y. Yani Y'nin M A'sını on altı ile çarptığımız zaman X'in M A'sını buluyoruz. X S O iki, Y helyum olabilir diyor. S O ikinin M A'sı altmış dört, helyumun M A'sı dört. Y'nin yerine dört yazdığımız zaman dört çarpı on altı altmış dört olacaktır. Dolayısıyla bu olabilir. Mol kütleleri aynı ise Y'nin mutlak sıcaklığı X'in mutlak sıcaklığının dört katıdır. Şimdi birincide sıcaklıklar aynı iken bu formül kullanılır. Sıcaklıklar farklı iken şöyle iki yazalım. X'in hızının Y'nin hızının oranı eşittir. Yine karekök içerisinde M A Y bölü M A X, bir de sıcaklık da eklenir. X'in hızı mutlak sıcaklıkla doğru orantılı T X bölü T Y. Şimdi mol kütleleri aynı ise mol kütleleri aynı ise şu M A Y ile M A X eşit olacağı için birbirini götürecek. V X zaten yine V X'i biz V olarak en başta bulmuştuk zaten. V Y de dört V'dir. dört V. V'ler yine gitsin. Diyor ki Y'nin mutlak sıcaklığı X'in mutlak sıcaklığının dört katıdır. Y'nin mutlak sıcaklığı, diyelim ki X'in mutlak sıcaklığı T olsun. Y'nin bu durumda dört T olur. T'ler birbirini götürdü. Şimdi dolayısıyla burası bir bölü dört eşittir. Karekök içerisinde bir bölü dört olmuş oldu ki bir bölü dört ki bir bölü dört karekök içerisinde bir bölü iki diye çıkar. bir bölü dört bir bölü iki eşit değildir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. X'in sıcaklığı arttırılırsa gazların ilk karşılaşması borunun orta noktasında olabilir. X'in sıcaklığı eğer arttırılırsa hızı artacağı için diyelim ki şuralarda falan karşılaşabilir. Dolayısıyla orta noktası olabilir ifadesi doğrudur. Sorunun cevabı da bir ve üç C şıkkıdır.
Sabit hacimli bir kapta T Kelvin'de bulunan ideal helyum gazının sıcaklığı dört T Kelvin'e çıkarılırsa niceliklerinden hangileri iki katına çıkar? Birim zamanda birim yüzeye yapılan çarpma sayısı. Birim zamanda birim yüzeye yapılan çarpma sayısı mol sayısıyla doğru orantılıdır. Hızla doğru orantılıdır. Hacimle ters orantılıdır. Zaten sabit hacimli olduğu için hacimde herhangi bir değişiklik yok. Burada mol sayısının değiştiği bir durum da yok. Burada hızda bir değişiklik var. Hız da mutlak sıcaklığın kareköküyle doğru orantılıdır. Hız doğru orantılıdır. Mutlak sıcaklığın karekökü. Dolayısıyla V yerine buraya mutlak sıcaklık yazabiliriz. Şimdi T'den dört T'ye sıcaklık dört katına çıktı. Sıcaklık dört katına çıkarsa hız karekök dört katına, yani hız iki katına çıkar. Ki biz hızın iki katına çıktığını, pardon birim zamanda birim yüzeye yapılan çarpma sayısının iki katına çıktığı durumu arıyoruz. Doğru. Aynı sebeple gaz taneciklerin yayılma hızı, hızla mutlak sıcaklığın karekökü doğru orantılı olduğu için sıcaklık dört katına çıkarken hız iki katına çıkacaktır. Doğru. Ortalama kinetik enerji yalnızca sıcaklıkla orantılıdır. Sıcaklıkla değişir ve sıcaklıkla doğru orantılıdır. Sıcaklık dört katına çıktığı için ortalama kinetik enerji de dört katına çıkar. Burada iki katına çıkaran etkiyi arıyoruz. Dolayısıyla iki olmaz. Sorunun cevabı bir ve üç D şıkkıdır. Esnek balonun ağzı kısa bir süre açılıp kapatılırsa ifadelerinden hangileri doğru olur? Şimdi buradaki balonun ağzı kısa bir süre açılıp kapatılırsa açık kaldığı sürede buradaki gazların hepsi dışarı çıkmak ister. Dışarı çıkmak ister ama hızlı olan daha çok çıkar. Çünkü çok kısa bir süre açılıp kapatıldı. Peki kim daha hızlıdır? Molekül kütlesi düşük olan, yani hafif olan gaz daha hızlıdır. Burada H iki iki ile en hafiftir. Dolayısıyla en çok bu çıkmıştır dışarı. Sonra helyum, en az çıkan en ağır olan N iki gazıdır. Esnek balonda gazların mol sayıları arasında, yani bir süre sonra açılıp kapatıldıktan sonra kalan gazlarda en az N iki çıktığı için içeride en çok N iki kalmıştır. Helyum arada en çok H iki çıktığı için dışarı hızlı olduğundan kaynaklı H iki en az kalmıştır. Kaptaki gaz basıncı azalır. Şimdi esnek balonun özelliği dış basınçla iç basıncın eşit olmasıdır. Burada musluk açıldığı için evet bir miktar dışarı gaz çıktı. Gaz çıktığı için burada hacim azalır. Ancak basınç değişmez. Yani P V N R T yazacak olursak genel ifade anlamında sıcaklık sabit, R sabit, mol sayısı azaldığı için eğer hacim sabit olsaydı evet basınç azalırdı. Ancak burada basınç sabit olduğu için hacim azaldı. Dolayısıyla gaz basıncı azalır ifadesi yanlıştır, değişmez olacaktı. N iki gazının kısmi basıncı artar diyor. Burada N iki gazının kısmi basıncı şöyle bir durum oluyor. Hepsi bir miktar azaldığı için ama en çok da H iki gazı dışarı çıktı. Daha sonra helyum çıktı. Burada N iki, yani şöyle ki ilk durumda şöyle diyelim. İlk durumda H ikinin bir basıncı vardı. Helyumun bir basıncı vardı. N ikinin bir basıncı vardı. Bunların toplamı dış basıncı eşittir. Örneğin bir atmosfer olsun. Bunların toplam basıncı bir atmosferdi. Daha sonra şimdi bunların hepsi dışarı çıktığı için burada hacim azalmasından kaynaklı basınç artmış gibi duruyor ama mol sayısı azaldığı için de basınç azalıyor ve değişmemiş kalıyor. Şimdi yine toplamları bir atmosfer olacak. Ancak ilk durumda hepsi aynı molde olduğu için eşit basınç yapıyordu. Yani bu bir bölü üç atmosfer örneğin. Bu bir bölü üç atmosfer, bu bir bölü üç atmosfer yapıyordu. E şimdi son durumda öyle olmayacak. N iki diğerlerine göre daha fazla kapta var. Yani örneğin N mol değil de bu diyelim ki sıfır virgül beş mol var artık N iki. Bu diyelim ki sıfır virgül üç mol var. Bu diyelim ki sıfır virgül iki mol var. Dolayısıyla yine bir atmosferlik basınç yapılacak ama artık N iki bunun bir bölü ikisini yapacak. İşte helyum diyelim ki burada bir bölü üçünü, işte H iki bir bölü beşini gibi. Dolayısıyla N ikinin basıncı ilk duruma göre bir miktar artmış olacak. Dolayısıyla üçüncü ifade bu anlamda doğrudur. Sorunun cevabı da bir ve üç C şıkkıdır. Esnek bir balondaki M gram helyum gazının tamamı küçük bir delikten T saniyede efüzleniyor. Aynı koşullar altında M gram C H dört gazının tamamı esnek balondan kaç T saniyede efüzlenir? Öncelikle hızları arasındaki oranı bulalım. Helyumun hızının C H dördün hızının oranı eşittir. Karekök içerisinde ters orantılı olduğu için C H dördün hızını buraya yazdık. Buraya C H dördün emasını yazacağız. Yani on altı. on altı bölü helyumun eması dört. on altı bölü dört dışarı dört diye çıkar. Karekök dört de ikidir. Yani helyum C H dörde göre iki kat daha hızlı. C H dördün hızı V ise helyumun hızı iki V. Ve daha hızlı olan daha kısa sürede yol alacaktır. Örneğin bunların molleri eşit olsaydı hızla, hızla süre ters orantılı olduğu için daha hızlı olan daha kısa sürede yol alacağı için T C H dört bölü T helyum. Helyumun hızına iki V dedik. iki V. C H dördün hızına V dedik. Helyumun aldığı sürede T'ydi. Dolayısıyla buradan T C H dört eşittir iki T çıkacaktı. Yani burada helyum ve C H dördün mollerinin eşit olduğu durumda helyum daha hızlı olduğu için T'de T saniyede çıkıyorsa C H dört iki T saniyede çıkacaktı. Ancak burada molleri eşit değil, kütleleri eşit. M gram helyum M bölü dörtten ya da M'ye burada bir değer verelim. M'ye mesela on altı diyelim orantılı olması için. Bu da o zaman on altıdır. on altı gram helyum on altı bölü dörtten dört moldür. dört mol. C H dört ise on altı bölü on altıdan bir moldür. bir mol. Şimdi burada dört mol Helyum T saniyede çıkıyor. T saniyede çıkıyor. Eğer dört mol dört mol C H dört olsaydı, aynı miktarda olsalardı iki katı sürece, sürede iki T saniyede çıkacaktı. dört mol helyum T saniyede çıktığına göre dört mol C H dört iki T saniyede çıkacaktı. Ancak bizde dört mol değil bir mol C H dört var. bir mol C H dört. Şimdi dört mol C H dört iki T saniyede çıkıyorsa tamamı bir mol C H dört dörde böleriz. iki bölü iki bölü dörtten iki T bölü dörtten T bölü iki saniyede tamamı dışarı çıkacaktır. Yani T bölü iki bir bölü iki cevap A şıkkıdır. X, Y ve Z gazlarının sıcaklıkları ve aynı koşullardaki yoğunlukları aşağıda verilmiştir. Buna göre gazların yayılma hızları aşağıdakilerden hangisinde doğru karşılaştırılmıştır? Şimdi V X, X'in hızı yerine büyük X kullanalım. Y'nin hızı yerine büyük Y kullanalım. Z'nin hızı yerine de büyük Z kullanalım. Şimdi gazların hızları sıcaklığın, mutlak sıcaklığın kareköküyle doğru orantılıdır. Ancak yoğunluğun kareköküyle ters orantılıdır. Hız ile doğru orantılıdır karekök içerisinde sıcaklık. Hız ile, hız yazayım şöyle, hız doğru orantılı mutlak sıcaklık. Hız ters orantılıdır karekök içerisinde yoğunluk. O zaman önce mesela X ve Z'yi karşılaştıralım. Çünkü yoğunlukları aynı. Yoğunluklar aynı iken X'in hızının Z'nin hızına oranı eşittir. Karekök içerisinde Z'nin X'in sıcaklığı doğru orantılıydı. X'in sıcaklığı bölü Z'nin sıcaklığı. O zaman X bölü Z eşittir. Karekök içerisinde X'in sıcaklığı ne? T. Z'nin sıcaklığı ne? dört T. O zaman dışarı bir bölü iki diye çıktı. O zaman iki x eşittir Z. Yani bu olmaz. Bu olabilir. Bu da yine iki, dört x de iki z'dir. Bu da olabilir. iki x eşittir. Bu olamaz. Bu da olamaz. Şimdi X ve Y'nin örneğini karşılaştıralım. Ancak burada X ve Y'de yoğunluklar da farklı. İki gazın hızları oranı eşittir. Karekök içerisinde sıcaklıkla evet doğru orantılı. X ve Y'yi karşılaştıracaktık bu arada. X ve Y, X, Y, T X, T, Y. Ancak yoğunlukla ters orantılı. Yani X'in hızını buraya yazdım. X'in yoğunluğunu buraya yazacağım. X'in yoğunluğu neydi? D. Y'nin yoğunluğu ne? D bölü iki. Bu şekilde yazdım. Ya da şöyle yazalım. D Y, D Y bölü D X. Yani tersi yazdım. X'in hızı burada, yoğunluk burada, sıcaklığı burada. Şimdi buna göre X bölü Y eşittir karekök içerisinde X'in sıcaklığı kaç? T. Y'nin yoğunluğu kaç? D bölü iki bölü Y'nin sıcaklığı kaç? iki T. Y'nin X'in yoğunluğu kaç? D.
Şimdi şu T'ler birbirini götürdü. D'ler de birbirini götürdü. Şuraya iki bölü bir olarak düşünelim. X bölü Y eşittir. Karekök içerisinde iki bölü biri ters çevirip çarp bir bölü iki ile bir bölü ikiyi çarparsak bir bölü dört. Dışarı o zaman x bölü y eşittir bir bölü iki. Yani iki x eşittir y. Şimdi iki x eşittir z idi. iki x de y eşit olduğuna göre iki x yerine y yazarsak y eşittir z sonucuna ulaşırız. Dolayısıyla c burada gider. Y eşit z eşit iki x. Dolayısıyla cevap B şıkkıdır.